Keşke tanımazsaydım seni. Omuzlarıma bu kadar yük binmezdi o zaman. Gözlerim ağlamayı bilmezdi. O kadar sık kalbim çarpmazdı böyle delicesine. Benim de ellerim sımsıcak olurdu mutlaka. Geceleri asla uykusuzluk çekmezdim sabaha kadar. Rüyalarım, hatta tatlı hayallerim olurdu. Duygusuzca düşünmezdim yokluğunda günlerimi, saatlerimi. Hem hiç üşümezdim. Böylesine ölü soğukluğunda hırsla takip etmezdi beni böyle kötü kaderim. Kan çanağına dönmezdi gözlerimin ta içi. Kayan yıldızlarda ben de farklı dilekler tutardım. Duyardım, anlardım yanımda konuşulanları. Hasretim bu kadar artmazdı o zaman. Ben de gülerdim zaman zaman. Deniz ve mehtap benim için de önemli olurdu. Hele, hele kara saplı bıçak dostum olmazdı sırtımda. Güneşsiz dünyamda kavrulmazdı ciğerlerim. Beynimse böylesine hırçın uğuldamazdı sürekli. Kar yüreğimde damla damla vurmazdı gözyaşlarım. Ruhum daraltmazdı benliğimi, sıkıştırmazdı. En tiz sesiyle çığlıklar atmazdı göğsüm. Simsiyah yankılar oluşturmazdı ufkumda. Saçıma, sakalıma ben de bakardım böyle delicesine. Bütün gücümle sigaramı çekmezdim her an. Keşke tanımazsaydım seni. Keşke kara saplı bıçak dostum olmazdı. Kar yüreğimde damla damla vurmazdı gözyaşları. Dedim ya lan, keşke, keşke tanımazsaydım seni. Keşke tanımazsaydım.